Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Bakalım kim önce davranacak? Sürekli 90'ı görüyor. Direkten sektirdi. Havadan vurdu. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Tam 90'a taktı. Kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor. İyi bir vuruş gelmedi. O kadar kolay değil dedi. Sahada çok hareketli bir oyuncu var. Rakip ceza alanından ayrılmıyor. Şansını üst taraftan deniyor. Güzel bir kafa vuruşu. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Kendi kalesini skor 1-1. Üstten gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi vurursa gol olur. Harika bir maç çıkarıyor. 45 saniyeyi doldurduk. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? İyi vurdu. Top ağlarda ve gol. Bir gol maça tekrar. Bu gole şapka çıkar. Bu fark kapanabilir. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Küçük kale özel gücü çivi gibi çaktı. Topu kafasında sektiriyor. Şansını kafayla denedi. Maç şimdi 3-3. Kafasıyla vurdu. Süper bir gol. Yerden sert vuruş. Kafa vuruşuyla gol geldi. Direkt geçit vermiyor. Bir gol 3 puan alan tarafı belirleyebilir. Rakibi sahasına bekliyor. Aman Allah'ım, gole bakın. Maçta son 5 saniye. Alta doğru vurdu. Rakibi gol gol, top filelerde. Maç sona erdi. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Maç golle başladı. Harika kurtardı. Yukarıdan gol peşinde. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. İyi vurursa gol olur. Direkt. Oradan golü var. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Daha iyi vuruşlar gel. Kale buzlandı.
Gol geliyor. Kale işte bu kadar. Toplar çoğaldı. Şansını üst taraftan deniyor. Kafa vuruşu geldi. Havadan vurdu. İki oyuncu da çok istekli. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Durum 3-1. Yine alt tarafa doğru vurdu. Maçı yarıladık. Fark çok az. Hala yeti. Gol geldi. Gol geldi. Ayağının içiyle vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Golü üstten arıyor. Direkt oyuncu küçük kale kullandı. Maçın son 30 saniyesi. Direğe çarptırarak attı. Gol, gol, gol. Ve top ağlarda. İyi vurdu. Gol, gol, gol. Mükemmel bir gol. Müthiş karşıladı. İyi vurursa gol olur. Yok böyle bir gol. Golü üstten arıyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçta son 10 saniye. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Maçta son anlar. Top ağlarda ve gol. Ceza sahasına doğru güzel bir kafa vuruşu ve son düdük. Birbirinden harika goller izledik.